Merhaba arkadaşlar, otopark.com kanalına hoş geldiniz. İlk defa izleyenler varsa hemen böyle bir değişik giriş yapayım dedim. 2008 piyasaya geldi ve ortalık karıştı. Herkes 2008'i konuşuyor. Herkes bu sıra çoğu kişi Peugeot'u konuşuyor. Gerçekten Peugeot da kendini gerçekten konuşturtturuyor. Dediğim gibi alışkanlıklar çok değişiyor. B segmenti SUV Türkiye'de çok rağbet gören bir segment. 208 gelecek, Clio gelecek, geldi. Captur gelecek yine Clio'da. Burada da 208'in SUV'u. Şimdi tabii trendler hep SUV yönünde. İnsanlar ya Clio alacağıma Captur alayım diyor. 208 alacağıma biraz daha para vereyim 2008 alayım diye bir trend var ve bunu yurt dışında da biliyorsunuz lansmanda kullanmıştım. İlk sürüşünde, hatta elektriklisini de kullandım. Şöyle şuradan izleyebilirsiniz. Burada da bir 4 gündür tecrübe etme fırsatı yakaladım. Türkiye testi, Türkiye yol şartlarında. Tasarımdan onun için yani hızlıca bahsediyorum. Bu işte pençe formu falan çok hoş. İşte GT Line'a özgü jantlarımız var. 215, 55, 18 ebadında. Şu elmas kesim gibi kapı detayları, ütü çizgisi çok hoş. Yani bu arada uzaklaşınca kendi kilitlendi. Anahtarı böyle bildiğimiz PSA anahtarı. Burada tabii böyle bir aslan pençemiz, bir ızgaramız böyle kaslı, güzel duruyor. Çok hoş duruyor gerçekten otomobil. Bu GT Line Skypack. 1.5 dizel, 130 beygir, 300 Nm tork. Gayet güzel yerleşimi var. Böyle hafif yalıtım falan koymuşlar. Çok hafif bir kaput. Mesela bu tarafa geldiğimiz zaman arka stoplarda böyle Peugeot yazısı. İşte depo kapağı da yine formu kaybetmeden yapmışlar. AdBlue'umuz var buradan. Dizel yakıtımız. Süspansiyonlarımız gördüğünüz gibi torsiyon. Güzel, burada yaylarımız var. Arkalar disk. Egzoz çıkışı güzel, tam nizami ve yalancı bir egzoz çıkışı değil. Herhalde dinlediler geri dönüşleri. Bagajımız 405 litre. Ya B segmenti C'ye de hafif kayabiliyor ama C segmenti tabii 400 ve artı oluyor. Ama işte bir büyük bir orta rahat sığar. İki bölmeli tabii bu. Böyle altta da güzel bir bölmesi var. Aynı zamanda bunu alta da alabiliyoruz. Bunun altını merak edenler varsa burada fokal ses sisteminin bası falan var. Buraya da şey sıkıştırmışlar, tamir kitini, işte çeki demirini falan.
Kullanışlı bir bagaj. Bu çift kademe bagajlar çok hayat kurtarıyor gerçekten. Böyle cırt cırtlı. Yani isterseniz böyle çift kademeyi böyle kullanışlı biçimde kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Krom falan olması hoş. Kapatalım bakalım. Geri görüş kamerası var. Çözünürlüğü yani çok iyi değil. Bir arkaya da bakalım. Kendime göre ayarlı. Boy 1.76 biliyorsunuz. Yani malzeme kalitesi tabii arkada uzay değil ama bu nappa deriler falan opsiyon tabii. Bu 6000 liralık bir opsiyon. Şey değil yani. Böyle sev, cici, güzel, çok güzel kaliteli deriler. Mis gibi kokuyor. Bu işte şu lambalar, dokunmatik falan hoş detaylar. Kol dayama yok. Yani arabanın bence en büyük eksiklerinden biri kol dayama olmaması. Olmalıydı yani. Çünkü çok iddialı bir araba, çok iddialı geldi, çok da güzel bir araba. Kol dayama olsaydı güzel olurdu. Burada iki tane USB'si var. Hani havalandırma falan da olsaydı o zaman hakikaten çok böyle değişik bir hal alabilirdi rekabet. Şaft tüneli var ama üçüncü oturur. Biraz böyle açı da var çünkü koltukta. Buradan gayet uzay kokpitimizi görüyoruz. Filesi var. Güzel file iş yapar. O zaman bir de sürücü mahalline bakalım. Şimdi 4 gündür kullanınca beni en çok rahatsız eden şey oldu. Sürüş pozisyonu çok güzel. Direksiyon hiç perdelemiyor. Ama şu ayağını koyduğun yer var ya, ya o çok yakın. Ya onu istiyorsun ki şuralarda olsun. Böyle ayağın çok kırık kalıyor. Ya alışıyorsun, çok büyük bir eksi değil yani. Bu eksi bile değil belki ama çok önde. Biraz daha geride o ayak koymayı biraz daha şuralarda falan olsaydı çok rahat edecektim. Bu alışık olmadığım bir düzen, onun için rahatsız etti. Ama ergonomisi çok güzel arabanın ha. Onu da söyleyeyim. Şu telefon koyma, kablosuz şarjı var. Burada bir Type-C, bir USB. Ya çok kullanışlı. Burada bir göz var, çok iyi. Bardaklığı, ondan sonra kol dayama ileri geri gidiyor. Burada da bir gözü var. Yani küçük B segmente bir SUV ama bol bol kullanım alanı var. Tabi malzeme kaliteleri burada iyi ama burada biraz düşüyor. Nispeten çok çiğ gözükmeyen bir plastik var burada. Hani bazılarının çok böyle leğen plastiği gibidir ya, bu öyle değil. Bak bu mat güzel bir plastik. Güzel kapanıyor. Ses falan yapmıyor. Trim sesleri yok arabada. 4 gündür özellikle ona bakıyorum. Trim sesi olarak başarılı otomobil. Tabii o kullanımda da göreceğiz bunları. Ne olacak, ne bitecek. Şundan bahsetmeden olmaz. Bu şunun olayını çözdüm. 3 boyutlu gösterge var ya. Şuradan yansıyor. Bak hatta parmağım da yansıyor. Muhtemelen ayna var orada. Bir değişik bir teknoloji var. Ve navigasyon var arkadaşlar bu otomobilde. Şu an İstanbul Park'ın diğer yani padok alanındayız. Tribünleri görebiliyorsun. Bayağı 3 boyutlu çok hoş bir navigasyon. Ya bu segment bir otomobilde görmek insanı böyle hani wow dedirtiyor.
Hani geçen bahsediyordum ya, BMW 1'e geçince wow olmuyorsun. Şimdi 2008 gibi B segmenti bir SUV'a binince, bunu görünce wow oluyorsun. Onun haricinde adaptifimiz var tabii. O da çok büyük bir şey yani. Güzel bir özellik adaptif olması. İyi çalışıyor. Şerit takibi desteği var. Elektrokrom aynamız falan güzel. Tabii ki bir de burada sunroofumuz, Skypack'imiz var. Bu otomobil Skypack. Bu kadar açılıyor. Bak mesela şu tuşlar falan çok hoş. Koltuk ısıtmalarımız da var. Araba dolu, bayağı dolu. Şu tuşların yerleşimi falan gayet hoş. Ama tabii burada bir eleştiri. Arabaya bindin, klimayı hemen kontrol etmek istiyorsun. Ekrandan yapman gerekiyor. Ekran bence biraz yavaş. Yani şuradan göstereyim. Hızlı tepkili bir ekran değil bence. Şu dokunmatikler güzel çalışıyor bu arada. Ya bazen hızlı, bazen yavaş. Yani <laughs> sıcağa soğuğa göre mi anlamadım. Şu dokunmatikler ama hoş. Navigasyonu falan da var. Navigasyonu da iyi çalışıyor bu arada. Baksana bayağı gösteriyor. Bu arada çok tuhaf, alıştığımızın dışında bir ayarlama düzeni var bu klimanın. Hemen gösteriyorum. Şimdi mesela şu ikisi parlak değil mi? Bu soluk olan ayağa veriyor. Şu anda otomatikte mesela şu anda hem yüze hem yukarı veriyor. Onu çözene kadar ya diyorum ayağa verecek, vermiyor falan. Meğerse öyle bir düzeni var. O çok garibime gitti. Alışmak da hani zaman alır. Öyle bir bilgi. Ama şu olay bitirdi beni. Burada tabii kişiselleştirebiliyorsun ekranı. Asgari yapabiliyorsun. Azalıyor. Mesela bu geçişler de biraz yavaş. Ama izlemesi de zevkli, böyle yanarlı dönerli. Hani bunun hızlı olması çok da önemli mi bilmiyorum ama ben biraz daha tak diye gelsin isterdim. Hani bir 5 saniye, 6 saniye geçiyor, 10 saniye geçiyor. Sürüş modunda gidelim. Koltuklarımız bu GT Line'da ısıtma var, elektrik var, bel ayarı falan, güzel koltuklar. Hafıza yok. Masaj var ama tam masaj denemez. Bel desteği çıkıp giriyor. Çok da böyle efektif bir masaj değil. Yani yerleşimi, şu fokallerin A sütunundan çıkması, tasarım falan çok çok güzel. Yani herkese hitap ediyor. Burada tabii bir center fokal. Bu da böyle girecek çıkacakmış gibi insan bekliyor ama öyle olmuyor tabii. O tam olsa güzel olurmuş. O girip çıksa oradan. Çıkıp esnese iyi olurmuş. Direksiyon kimisi hala yadırgıyor ama gerçekten arkadaşlar direksiyona oturuyorsun ve unutuyorsun. Şu ideal pozisyonda kullandığın zaman bu. Fırt fırt fırt. Döndür babam döndür. Yumuşacık. Şehir içinde rahat edersin. Hızlanınca tepki artıyor. Çok zevkli. Şu anda evde T300 RS'imle İstanbul Park'ta <laughs> yanlıyorum. Kulakçıkla değiştirebiliyorsun. Onları da artık yolda bahsedeyim. Biraz yol tutuşunu biraz daha zorlayayım. Yurt dışında pek zorlayamamıştım. Elektrikliyi kullanmıştım bir de. Yakışından, yalıtımından, hissiyatından bahsedelim. Bahsedelim. Yolda görüşürüz.
Evet, testimize başlıyoruz ama hemen neyle başlıyoruz? Tabii ki desibel ölçerimizle başlayalım. Şöyle şey yapayım. Bir 90'la bir 120 ile ölçeceğim. Ortalama ne çıkacak bakalım. Aynı yolda kış lastikleri yok. Bayağı da şeritte tutuyor bu arada, baksana. Otonom gibi. Evet, ortalama çok değişmedi. 61.7 desibel 90'la. Hemen 120 ile de 64.4 desibel ortalama gürültü seviyesi. Bu değerler gayet güzel bu arada. Diğer şeyleri de, diğer testlerimizde 508'de yapmıştık. Passat'ta yaptık, Superb'de yaptık, Audi A4'te yaptık. Bu testlerde izleyebilirsiniz 90 ve 120'de ne yaptığını. Hani bu yolda çektikçe zaten koyuyorum o verileri. Ama genel olarak araba yalıtımı falan gayet güzel ki bu B segmenti bir otomobil. C ve D segmentini aratmıyor, öyle söyleyeyim. Ses kaydıma geri dönebilirim. Bu arada ses kayıt cihazı çok iyi çalışıyor. Yani profesyonel cihaz da var. Aynı ölçüyorlar, öyle söyleyeyim. Motor da genel olarak sessiz. Yani dizel motor olmasına rağmen çok böyle sizi yormuyor. Vites atışları güzel. 8'leri EAT 8. Gayet iyi basıyor yola. Bir fren yapalım bakalım nasıl duracak. Güzel. İyi durdu. Bayağı iyi durdu. Kapaklandı yere. Kafası böyle şey oldu. <laughs> Da yurt dışında sanki bu kadar iyi <laughs> durmamıştı. Bir tane daha yapacağım ya. Bir deneyeyim bakayım. Burası daha düz. Şurada yapayım.
135. Önüme mesela şurada durur mu acaba? Vay. Çok iyi durdu. Çok başarılı durdu. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Beklediğimden daha iyi durdu. Pedal hissi de çok güzel. Enteresan. Bu kadar iyi durmasını hakikaten unutmuşum bu kadar iyi durduğunu. Bir de bu SUV olduğu için hem gövde salınımı güzel. Böyle bir o yaylanma hissi var. Hem de darbelerden tabii daha iyi arabayı kontrol edebiliyor. Spora alayım. Gövde kontrolü güzel. Kulakçıkların yeri biraz kötü. Vites değiştirme hızı yeterli ama şu kulakçıkların yeri hiç güzel değil. Hissiyatı kötü. Eline şeyler karışıyor. Buradaki kumandalarla karışıyor. Şu an 140'la falan gidiyoruz. Rüzgar sesi hiç rahatsız edici değil. 150-160. Motor sesi az geliyor. 180. Yani 180'e kadar. Bir de şurayı dönelim bakalım. Burayı her gelenle dönüyoruz. Biraz burada kafasına biniyor ama normal. Direksiyon ağırlığı da hiç fena değil. Yani bir SUV gibi değil de normal hatchback araba gibi virajlara girebilirsin ama tabii yaylardan muhtemelen biraz daha yumuşak yay vardır. O böyle salınımı ve gövde yatmasını biraz hissediyorsun. Ama direksiyon tepkisi, gaz tepkisi, şanzıman gayet güzel, tepkili, değişim hızları iyi. Bak düşürdüm. Burada böyle bir de ekranı var. Boost'u, torku, basıncı, gücü gösteriyor. Bak büyüttüm. Büyüttüm. EAT8 çok güzel çalışıyor. Hiç problem yok EAT8'in çalışmasında. Böyle spor modda bir yapay ses geliyor galiba. O sese çok gerek yok. Yapay seslerin hiçbirine gerek yok.
Peki kaç yakıyor? Mesela bak, İstanbul Park'tan çıktığımdan beri hep tempolu kullandım. Hemen bakalım. Sıfırlamıştım çünkü. 13 olmuş. O çünkü çok tempolu kullanım. Ama ortalamam 9.1 ama bu da o temponun içine dahil tabii. Şöyle söyleyeyim. 60 kilometre normal şehir içinde kullandım. Öyle normal gazlamadan insan gibi 5.2 yaktı. Şaşırdım. Gayet güzel yaktı. İşte gazlarsanız bunu yakıyor kısa mesafede. Yani uzun yolda zaten vites oranları da çok iyi. 120 yapıyor 2000 devirde. Onun için uzun yolda falan çok güzel kullanırsın, öyle söyleyeyim. Şu an mesela 138. vites, devir de şurada 2000'i biraz geçti. İşte 120'de 2000 yapıyor. <laughs> 2000 devirde 120 yapıyor. Adaptifimizi de açalım. Şuradan ayarlayabiliyorsun adaptifin mesafesini. Normal, yakın diye. Ve çok iyi çalışıyor şeritte tutma. Gerçekten tutuyor şeritte. Tabii bir yerden sonra uyarı veriyor. Ama viraj da döndü yani. Tabii çok keskin artık dönemeyecek şeyde uyarı veriyor, dönemiyor ama şuralarda falan. İşte bunun bir sonraki adımı tam şeritte tutması. Bu şeritte çarpa çarpa. Mesela şurada ileride viraj var. Acaba dönecek mi? Şöyle bir şey yapalım. Orayı döner, yok dönemez herhalde. Dur bakalım. Yok, burası keskin bayağı. Burayı dönemez. Burası da güzel ya. Kaçırdık. Biraz daha hızlı girerdik. <laughs> Böyle uzun virajlarda falan çok güzel hissettiriyor araba kendini. Koltuklar da rahat. Yan desteklerin ayarı da var. O da seni koltukta tutuyor. Sesli komut nasıl çalışıyor acaba?
Başlamak için sinyal sesinden sonra bir komut verebilirsin.
Yıldız Sokak.
Ne dediğini anlayamadım. Tekrar eder misin lütfen?
Beni Yıldız Sokak adresine götür.
Ne dediğini anlayamadım. Tekrar eder misin lütfen?
Beni Kozyatağı adresine götür.
Üzgünüm, bu ülke için sesle hedef belirleme özelliği yok.
Burada çalışmadı navigasyon mesela. Telefonda
Başlamak için sinyal sesinden sonra bir komut verebilirsin.
ara Batuhan Kalkın.
Ne dediğini anlayamadım. Tekrar eder misin lütfen?
Dereceyi yükselt.
Derece değiştirildi.
Yani işte bazısını anlıyor, bazısını anlamıyor. Karışık. Bu sesli komutlar hiçbir zaman zaten böyle tam çalıştığını bir Mercedes biraz biraz iyi becermeye başladı. Fokal ses sistemi çok başarılı. Baslar, tizler, temiz ses çıkıyor gerçekten. O da hoşuma gitti. Yani arabayla yolculukta müziğini aç, konforlu bir şekilde seyahat edersin. Özetleyecek olursak 2008'i nasıl buldum? 2008'i gerçekten sahip olmak isterim, öyle söyleyeyim. Fiyat açısından da aslında rekabetçi bir otomobil diyebiliriz. Çünkü bu otomobil GT Line donanımı, bu opsiyonsuz hali 191 bin lira. Bunun üzerinde Nappa döşemeler, Skypack falan bir 17 bin liralık ekstra var. Yani bu otomobil 208 bin TL. B segmenti bir SUV'dan bahsediyoruz ama birçok şeyde sizi tatmin edebiliyor. Onun için 208 bin liralık bir etiket günümüzün koşullarında verilebilir bir fiyat. Tabii ki bu otomobillerin ederi bu paralar 200 birimler değil yani. Ama Türkiye şartlarında bu vergilerle maalesef 208 bin lira eder mi? Evet eder. Paranın hakkı mıdır? Evet, bence hakkıdır. Şu an adaptif kendi fren yapıyor bu arada. Dikkatli olun diye de orada uyarı çıktı şimdi. Tamamen de durabiliyor. Ne diyordum? 208 bin liralık bir etiketi var. Bence parasını hak eder. Diğer rakibi mesela T-Roc var. Ben T-Roc yerine bu eğlenceli otomobili tercih ederim. T-Roc daha konservatif. Onu da daha çok sevenler var biliyorum. Ama benim tercihim 2008'inden yana olurdu. Siz söyleyin. Siz nasıl buldunuz? Siz neyi tercih ederdiniz? Sizce bu otomobilin eksikleri ne? Sizden de dinleyelim. Bu videomuzdan böyleydi. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.